Numara başlamadan önce desteği seyircime veriyorum ve seyircim desteği haldır huldur şaldır şuldur iyice istediği gibi karıştırıyor. Sonra yetmedi diyor, biraz daha karıştırıyor. İyi diyorum, yeter, daha sen karıştırdın, tamam daha ne istiyorsun? Neyse, sonra diyorum ki desteğin içinden 9 adet kart seçer misin? Seyircim desteğin içinden rastgele 9 adet kart seçiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ardından kalan desteği kenara koyuyoruz. Sonra bu kartları yine seyircime verip istediği gibi karıştırıp ardından istediği gibi üçer üçer olacak şekilde 3'e bölmesini istiyorum. Seyircim kartları istediği gibi üçer üçer olacak şekilde 3'e bölüyor. Ardından seyircimden bu 3 paketten birini seçmesini istiyorum. Diyelim ki seyircim bunu seçmiş olsun. Seyircimin seçtiği paketi yine seyircime verip istediği gibi karıştırmasını söylüyorum. Seyircim yine istediği gibi karıştırıyor. Ve karıştırma bittikten sonra destenin en altındaki kartının seyircimin kartı olduğunu söylüyorum. Seyircim bana göstermeden kartına bakıyor. Ardından elindeki desteği diğer iki desteden birinin üzerine koymasını istiyorum. Seyircim diyelim ki destesini bunun üzerine koymuş olsun. Sonra ben de bunu alıp diğerinin üzerine koyuyorum. Ve yan tarafa koyduğumuz desteği alıp yine aynı şekilde seyircime verip seyircimden haldır huldur şaldır şuldur yine aynı şekilde karıştırmasını istiyorum. Seyircim yeterince karıştırdığını düşündükten sonra desteğin içinden rastgele bir kartı seçmesini istiyorum. Seyircim diyelim ki rastgele bu kartı seçmiş olsun. Seyircimin seçmiş olduğu karta bakıyoruz. Burada benim görmemin bir sakıncası yok. Karo 9. Ardından desteği elime alıyorum ve karo 9'un karosunu yani K, A, R, O olacak şekilde masanın üzerine koyup kalan kartları üzerine bırakıyorum. Sonrasında ise tekrardan karo yani karonun harf sayısının yarısı kadar bu sefer yani K, A olacak şekilde masaya kartları koyuyorum ve sonra tekrar üzerine kapatıyorum. Sonra ise bu sefer 9 sayısının D, O, K, U, Z deyip kartları tekrar üzerine kapatıyorum ve karo 9'umuzu kenara alıyoruz. Son olarak işleri birazcık daha çılgınlaştırmak amacıyla ben kartları birer birer olacak şekilde masaya bu şekilde koyuyorum. Ve seyircime diyorum ki şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Ben iki karta dokunacağım ve sen istediğin bir tanesini kenara alacaksın. Sen iki karta dokunacaksın ve ben istediğim bir tanesini kenara alacağım. Şimdi ilk önce ben başlıyorum. İki karta dokundum ve seyircim bu dokunduğum iki karttan bir tanesini seçip kartı kenara almamı istiyor. Ardından seyircim iki karta dokunuyor ve ben istediğim bir tanesini seçip kenara alıyorum. Ardından tekrar ben iki karta dokunuyorum ve seyircimin istediği bir tanesini seçip kenara alıyoruz. Sonra yine seyircim iki karta dokunuyor ve benim istediğim kartı seçip kenara alıyoruz. Sonra yine ben iki karta dokunuyorum ve seyircimin seçmiş olduğu kartı tutup kenara alıyoruz. Sonra seyircim iki karta dokunuyor ve benim seçmiş olduğum kartı kenara alıyoruz. Sonra ben iki karta dokunuyorum ve seyircimin seçtiği kartı kenara alıyoruz. Son olarak seyircim iki karta dokunuyor ve benim seçmiş olduğum kartı kenara alıyoruz ve sona kalan kartımız ise Seyircimin en başta seçmiş olduğu kart. Evet, bugün yine mükemmel bir numarayla karşınızdayım. Numara setupsız, self-working ve harika bir numara. Numaraya başlamadan önce seyirciye desteği istediği gibi karıştırabilirsiniz. Numaranın aslında her yerinde seyirciye desteği istediği gibi karıştırabiliyoruz. Seyirciye numaranızda, yani her numaranızda olabildiğince hakimiyet sağlamaya çalışın ki seyirci hakimiyet kurduğu numaradan daha fazla etkilenir. Hakimiyetten kastım her şeyin onun elinde olduğunu düşündürün ki numaranın sonunda daha da fazla şaşırsın. Setupsız ve self-working'in ne olduğunu söylemiyorum. Diğer tüm videolarımda söyledim. Gidip oralardan öğrenebilirsiniz. Hadi daha fazla uzatmadan bu mükemmel numaranın nasıl yapıldığına geçelim. Numaranın nasıl yapıldığına gelecek olursak numaranın başlangıcında destenin nasıl karıştığının inanın hiçbir önemi yok. Bu yüzden desteği seyirciye verip dilediği gibi karıştırabilirsiniz. Ardından seyircim desteği karıştırdıktan sonra istediği 9 adet kartı seçmesini söylüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Seyircim gerçekten de istediği rastgele 9 adet kartı seçiyor. Ardından desteği kenara alıyoruz. Ve bu 9 adet kartı da seyircime istediği gibi karıştırmasını söylüyorum. Seyircim bu 9 adet kartı da istediği gibi karıştırdıktan sonra üçer üçer olacak şekilde 3'e bölecek. 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3. İstediği gibi üçer üçer böldükten sonra yine aynı şekilde istediği bir paketi seçmesini söylüyorum. Diyelim ki en baştakini seçmiş olsun. Ardından yine bunu da istediği gibi karıştırıyor. Maşallah karıştır karıştır bitmedi. Ardından en alttaki karta bakıyor. Bakalım neymiş? Maça 5. Maça 5'miş. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey bu maça 5'liği seyirciye dilediği bir paketin üstüne attıktan sonra seyircimin attığı paketi alıp da sizin diğer paketin üzerine atmanız gerekiyor. Çünkü burada seyircimin kartının sırası bizim için önemli olan. Şu anda en üstten 3. kart seyircimin kartı. Bunu alıp diğer paketin üzerine attığımda da yine aynı şekilde şu anda seyircimin en üstten 3. kart seyircimin kartı. Ardından yana koyduğumuz destenin içerisinden yine aynı şekilde desteği seyircime karıştırtarak istediği bir kartı seçmesini söylüyorsunuz. Burada yine seyircim rastgele bir kart seçiyor. Diyelim ki bunu seçmiş olsun. Seyircimin seçmiş olduğu kart sinek papazı. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey desteği masaya birer birer koyarken sinek papazının ilk önce sineğini kullanacağım ben şu an. Ki en az şu anda masaya 3 adet kart koymam gerekiyor ki seyircimin kartını masaya koyduğumda mesela şöyle 1, 2, 3 dediğimde üzerine kaç kart koyarsam koyayım seyircimin kartının sırası değişmeyecek. O yüzden minimum 3 kart masaya koymam gerekiyor ki seyircimin kartını ben istediğim yerde konumlandırayım. Ama burada ben sinek papazının ilk önce papazıyla değil sineğiyle başlamak istedim. Çünkü ilk yaptığımızda minimum 3 gerekiyor. Ardından üzerini kapatacağız. 5'e tamamlamanın bir önemi yok. Siz tabi numara yaparken sineği 5 harfinde kullanın, o şekilde tamamlayın. Ardından ilkini yaptıktan sonra bu sefer masaya 2 kart koymanız gerekiyor. 2 kart koyduktan sonra üzerini kapatacaksınız ki bizim seyircimizin kartını istediğimiz yerde konumlandırabilelim. 2 kart koymamız gerektiği için sinek papazından bir şekilde 2'yi çıkartabiliyor olmanız lazım. Ama sinek 5 harfli, papaz 5 harfli, ikisi de 5 5, 2 çıkartılmıyor. Burada isterseniz aklımdan bir sayı uyduruyorum deyip 2 deyip de üzerini kapatabilirsiniz. Veya burada işte papazın 2 kılıcı var deyip 2 deyip de üzerini kapatabilirsiniz. Burada bir şekilde 2 kart buraya koymanız gerekiyor. Kartın ne geldiğine göre kendinizi şey yaparsınız. Mesela burada maça kızı geldi ya.
Maça 5 harfli, kızı 4 harfli, kızının yarısı harfi kadar dersiniz, işte 2 koyarsınız gibi. Ben az önce numarada o şekilde yapmıştım. Burada ne yaptınız ettiniz, 2 tane kartı koydunuz, ardından üzerini kapattınız. Ondan sonra 3. seferde ise şu anda bakıyoruz seyircimin kartı en üstten 5. sırada. O yüzden 3. seferde de minimum 5 adet kartı masaya koymam gerekiyor. Burada papazını kullanabiliriz. Sineği kullandık, papazı kullanacağız. P, A, P, A, Z. Papaz dedik, üzerini kapattık. 3. ve sonuncuyu yaptıktan sonra sinek papazını alıp kenara koyuyorum. Ardından seyircimin kartının sırasına baktığımda ise 3, 4, 5. Şu an seyircimin kartı yine 5. sırada. Bundan sonra kartları birer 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 masaya bu şekilde dizeceğim. Ve 5. kart seyircimin kartı olduğu için ben 5. kartın tam ortaya denk geldiğini biliyorum. Ardından 6, 7, 8, 9. Şimdi burada seyircimle oynayacağımız oyunda ilk önce siz başlayacaksınız. İlk önce siz iki karta dokunacaksınız. Ve burada sizin dokunduğunuz kartın seyircinin kartı olmamasına özen gösterin. Eğer siz seyircinin kartına dokunursanız ve seyircim kendi kartını, yani tabi bilmeyecek kendi kartı olduğunu, kendi kartını çıkartmak isterse numara patlıyor. O yüzden seyircinin kartına dokunmayın. Peki seyircim eğer kendi kartına dokunursa ona ne yapacağız? Orada da zaten biz çıkartılacak kartı seçtiğimiz için seyircinin kartı olmayan kartı kenara çıkarttıracağız. Örnek olarak bir iki tane yapalım mesela. Benim dokunacağım kartlar bunlar olacak. İşte seyircim rastgele bir tanesini kenara çıkartmamızı istedi. Seyircim burada aynı şekilde bu iki karta dokunursa eğer, seyircim kartı bu. Ben bunu biliyorum, şu anda 5. kart. Seyircimin kartı olmayan kartı kenara çıkarttırıyorum. Eğer burada seyircim sürekli sürekli kendi kartına dokunursa, kendi kartına, kendi kartına, kendi kartına dokunup da yaparsa bunu işkilenmesin diye kartların yerini ufak ufak, ufak ufak karıştırabilirsiniz. Bu şekilde ufak ufak kartların yerini karıştırabilirsiniz ama dikkat edin, kartın nerede olduğunu unutmayın. Şu anda seyircim kartı burada. Neyse işte hepsini teker teker çıkarttırdınız, çıkarttırdınız, çıkarttırdınız. Hem bir siz çıkarttınız, bir seyircim çıkarttı. En sonuna iki kart kaldığında burada ilk siz başlayın dememiz sebebi şu. En sona seyircim dokunacak. En sona seyircim dokunduğunda seyircimin kartını siz biliyorsunuz. Seyircim kartı olmayan kartı çıkarttığınızda en sona seyircimin kartı kalmış oluyor. Numarayla ilgili aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlarda bana sormaktan çekinmeyin.
Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp abone olup yorum yapıp beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca Kick'te canlı yayınıma gelmeyi ve diğer YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Tekrar söylüyorum, şuradan bir yerden abone olup şu diğer iki önerilen videomdan birine de tıklamayı unutmayın. Hadi bekliyorum.